Yakından dinleyin. Evren şu anda sizinle konuşuyor, fısıldamıyor, yavaşça dürtmüyor. Ciğerlerinden sonuna kadar bağırıyor. Dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Dinliyor musunuz? Yoksa günlük hayatınızın gürültüsüne onun güçlü sesini duyamayacak kadar mı kapıldınız? Her gün evren sana sinyaller gönderiyor. Sana işaretler veriyor. Fırsatlar yaratıyor, kapıları açıyor. Ama kaç kez o açık kapıların önünden geçtin farkına bile varmadan? Kaç kez sen de meşgul olduğun için bu sinyalleri görmezden geldin? Dikkatini dağıt ya da onlara göre hareket etmekten çok korkuyorsan uyanma zamanı. Uyum sağlama zamanı. Evrenin sana ne bağırdığını dinleme zamanı. Çünkü gerçek şu ki evren senin başarılı olmanı istiyor. Senin gelişmeni istiyor. Senin yapmanı istiyor. Hayallerinin hayatını yaşa. Ama seni harekete geçmeye zorlayamaz. Sadece gerisinin sana bağlı olduğunu gösterebilir. Bunun hakkında düşün. Kaç kez bir şey hakkında içgüdüsel bir his duydun? Ama kaç kez onu görmezden geldin? Belli bir yola çekildiğini hissettin ama kendini bundan vazgeçmeye ikna ettin mi? Kaç kez bir ilham kıvılcımı hissettin ama alevleri küllendirmekten çok korktuğun için onun sönmesine izin verdin mi? O içgüdüler, o ilham kıvılcımları. Evren sana bağırıyor. Evren seni gerçek amacına, gerçek potansiyeline doğru yönlendirmeye çalışıyor. Ama dinlemiyorsan, dikkat etmiyorsan tam özünüzde duran inanılmaz fırsatları kaçıracaksın. Yani dinlemeye nasıl başlarsın? Evrenin frekansına nasıl uyum sağlarsın? Bu farkındalıkla başlar. O anda mevcut olmakla başlar. Zihninizi susturmak ve kalbinizi açmakla başlar. Sürekli kafanın içinde yaşarken sürekli olarak endişelenerek yaşarsın. Gelecek ya da geçmişte takılıp kalmak, statik yaratıyorsun. Evrenin sesini bastıran bir gürültü yaratıyorsun. Ancak şimdi de olmayı öğrendiğinde, şimdi de yaşamayı öğrendiğinde o statiği temizlersin. Net ve güçlü sinyale uyum sağlarsın. Evrenin sürekli yayın yaptığını düşünün. Gerçekten canlı hissettiğin son zamanı düşün. Bir enerji dalgalanması hissettiğin son zamanı düşünün. Bir amaç duygusu. O anda hazır olduğun saf bir neşe hissi. O anda evreni dinliyorsun. O anda gerçek benliğinle aynı hizadaydın. Bu uyum hissi, bu bağlantı tesadüf gerçekleşen bir şey değil. Yaratabileceğin bir şey. Bu geliştirebileceğiniz bir şey. Bu hayatının her gününde deneyimleyebileceğin bir şey.
Ama çaba gerektiriyor. Pratik yapmak adanmışlık gerektirir. Çoğu insanın hayatını otopilotta sürdürdüğünü görürsün. Uyanır, işe gelir, eve gider, televizyon izler, yatağa gider ve ertesi gün her şeyi yeniden yaparlar. Rutinlerine o kadar kapılmışlar ki kendi işlerine takılıp kalmışlardır. Alışkanlıkları etraflarındaki dünyaya karşı uyuşmuşlar. Evrenin çığlıklarına karşı sağır olmuşlar. Siz çoğu insan değilsiniz. Buradasınız. Çünkü hayatta sadece yaptığın hareketleri yapmaktan daha fazlası olduğunu biliyorsun. Buradasın. Çünkü seni çağıran daha büyük bir şeyin olduğunu hissedebiliyorsun. Buradasın. Çünkü derinlerde çok daha fazlasını yapabileceğini biliyorsun. Ve haklısın, sen çok daha fazlasını yapabilecek kapasitedesin. İçinde keşfedilmemiş bir potansiyel var. Sadece serbest bırakılmayı bekliyorsun. Dünyanın ihtiyaç duyduğu hediyelere sahipsin, yeteneklere sahipsin. Yalnızca senin yerine getirebileceğin benzersiz bir amacın var. Ve evren bu amaca adım atman için size bağırıyor. Ama işte potansiyele sahip olduğunu bilmek yetersiz bir duygu. Yeterli değil. Daha fazlası için yaratılmışsın. Harekete geçmek zorundasın. Bir karar vermek zorundasın. Evreni dinlemeyi ve onun rehberliğini takip etmeyi seçmelisin. Burası çoğu insanın takılıp kaldığı yer. Hayattan daha fazlasını istediklerini biliyorlar. Ama onlar bunu nasıl elde edeceklerini bilmiyorlar. Evrenin çağrısını hissediyorlar. Ama nasıl yanıt vereceklerini bilmiyorlar. Hayatları için daha büyük bir amaç olduğunu hissediyorlar. Ama bunu nasıl yerine getireceklerini bilmiyorlar. Eğer o sensen, eğer sensen, sıkışmış hissediyorsan, kaybolmuş hissediyorsan, daha fazlasını hedeflediğini hissediyorsan, ancak oraya nasıl gideceğini bilmiyorsan, bilmeni isterim ki bu şekilde hissetmen normaldir. Dönüşüme doğru ilk adımdır. Evrene uyumlanmanın ve gerçek amacına uyumlanmanın ilk adımıdır. Bir sonraki adım dinlemeye başlamaktır. Ve sadece kulaklarınızla değil, tüm varlığınız ile dinlemeyi kastediyorum. Vücudunuzla dinlemeyi kastediyorum. Zihniniz ve ruhunuzla. Çünkü evren sadece kelimelerle iletişim kurmuyor. Duygular yoluyla, sezgiler yoluyla, eş zamanlılıklar aracılığıyla iletişim kuruyor. Hiçbir anda aklınıza bir düşünce geldi mi? Nedenini bilmeden belli bir kişiye veya yere çekildiğinizi hissettiniz mi? Rastgele olmayacak kadar mükemmel görünen bir dizi tesadüf yaşadınız mı?
Bu evren sizinle iletişim kuruyor. Bu evren size dikkat etmeniz için bağırıyor. Evren konuşuyor ve çığlık atmadan önce fısıldıyor. İnce ipuçlarıyla başlıyor. Nazik dürtmeler, sessiz öneriler. Ve eğer dikkat etmezseniz, eğer uyum sağlamazsanız o ilk sinyalleri kaçıracaksınız. Evren dikkatinizi çekmek için çığlık atmaya başlamadan önce evrenle uyumlanma fırsatını kaçıracaksınız. Bu fısıltıları dinlemeye başlar mısın? Evrenin seninle konuşması durgunlukla başlar, sessizlikle başlar, hayatında alan yaratmakla başlar. Hızlı tempolu sürekli bağlantılı dünya, durgunluğu nadir bir meta haline geldi. Biz her zaman bir şeyler yapıyoruz. Her zaman bir şeyler düşünüyoruz. Her zaman bir sonraki şeyi planlıyoruz. Ama bu sürekli meşguliyet içinde evrenin ıslık çalan sesini bastırıyoruz. Kendi hayatlarımızda o kadar çok gürültü yaratıyoruz ki bize ulaşmaya çalışan rehberliği duyamıyoruz. Bu yüzden sükunet için zaman ayırmak çok önemlidir. Meditasyon neden bu kadar güçlüdür? Sessizce oturduğunuzda, zihninizi susturduğunuzda, nefesinize odaklandığınızda alan yaratırsınız. Kendinizle evren arasında bir iletişim kanalı açarsınız. Buradayım dersin. Dinliyorum, rehberliğini almaya hazırım. Ama meditasyon uyum sağlamanın tek yolu değil. Birçok yönden hayatında dinginlik yaratabilirsin. Teknolojiden koparak doğada yürüyüşe çıkabilirsin. Ve doğal dünyayla yeniden bağlantı kurarak seni zamanın durmuş gibi göründüğü ve tam olarak anda olduğunuz bir akış durumuna sokan yaratıcı bir aktiviteye katılabilirsin. Gün boyunca dikkatini şimdiye çekerek farkındalık pratiği yapabilirsin. Anın ve etrafındaki dünyayı taze gözlerle fark etmenin anahtarı birkaç dakikalığına bile olsa her gün sükunete yer açmaktır. İlk başta rahatsız edici gelse bile o sessizlikte duymaya başlayacaksın. Evrenin fısıltıları her zaman orada. Ama göremeyecek kadar meşgul olduğun işaretleri ve sinyalleri fark etmeye başlayacaksın. Ve dinlemeye başladığında, dikkat etmeye başladığında büyülü bir şey olur. Fısıltılar işaretlerin sesini yükseltir. Netleştikçe rehberlik daha belirgin hale gelir. Çünkü evren dikkatinize yanıt verir. Dinlemeye istekli olduğunuzu gösterdiğinizde evren sizinle daha net konuşmaya başlayacaktır. Ancak dinlemek yalnızca ilk adımdır. Sonraki adım rehberliğe güvenmektir. Aldığınız duygulara güvenin. Sizi yönlendiren sezgilere güvenin. Bu korkutucu olabilir, riskli gelebilir. Çünkü çoğu zaman evrenin rehberliği sizi konfor alanınızın dışına çıkaracaktır.
Değişmeniz, büyümeniz için sizi zorlayacaktır. Evrimleşmek için sizden eski kalıpları, eski inançları, artık size hizmet etmeyen eski varoluş biçimlerini bırakmanızı isteyecektir. Ancak rahatlık bölgesi hayallerin öldüğü yerdir. Potansiyelin gerçekleşmeden kaldığı yerdir. Burası hayatların sessiz bir çaresizlik içinde yaşandığı yerdir. Her zaman acaba evren mi diye merak edilir. Çünkü rahatınızla ilgilenmiyor, gelişiminizle ilgileniyor, evriminizle ilgileniyor, kendinizin en eksiksiz ve özgün versiyonu olmanızla ilgileniyor. Ve bazen bu kendinizden daha büyük bir şeye güvenmek için inanç sıçramaları yapmanızı ve size giden yolu takip etmenizi gerektiriyor. Başkalarına mantıklı gelmeyebilir ama bu size son derece doğru geliyor. Büyük yenilikçileri, büyük liderleri, tarih boyunca büyük değişim yaratanları düşünün. Onlar büyüklüğü güvenli oynayarak elde edemediler. Büyüklüğü evrenin çığlıklarını dinleyerek ve takip ederek elde ettiler. Steve Jobs, Apple'ı teknoloji endüstrisinin geleneksel bilgeliğini takip ederek yaratmadı. Sezgilerini dinledi. Kendi vizyonunu takip etti. Başkalarının göremediği ve yaptığı bir şeye güvendi. Bu yüzden dünyayı değiştirdi. Martin Luther King, insan hakları hareketini güvenli oynayarak yönetmedi. Adaletin çağrısına kulak verdi. İnancın peşinden gitti. Birçokları için imkansız görünen bir rüyaya güvendi. Ve bunu yaparak tarihten adalete doğru arka eğdi. Rahibe Teresa konfor alanında kalarak sayısız hayatı değiştirmedi. Şefkatin çağrısına kulak verdi. Kalbinin sesini dinledi. Sevginin hayatları değiştirecek gücüne güvendi. Ve bunu yaparak milyonlarca kişiye bir umut ışığı oldu. İnsanüstü değildi. Daha yüksek bir güç tarafından büyük şeyler yapmak üzere seçilmediler. Evreni dinlemeyi seçen, sezgilerine güvenmeyi seçen, aldıkları rehberliği takip etmeyi seçen sıradan insanlardı. Zor olsa bile, korkutucu olsa bile, imkansız gibi görünse de. Ve işte şaşırtıcı olan şey, içinizde aynı güce sahipsiniz. Evreni dinleme konusunda aynı yeteneğe sahipsiniz. Rehberliğinizi takip etmek için sezgilerinize güveniyorsunuz. Değişim yaratmak için aynı potansiyele sahipsiniz. Dünyada iz bırakmak için bir fark yaratın. Ama bu bir seçimle başlar. Bir kararla başlar. Sizin demenizle başlar. Evet, dinlemeye hazırım. Evet, güvenmeye hazırım. Evet, harekete geçmeye hazırım. Bunu başlat. Sana yolu gösterir. Ama yolu senin için yürüyemez. Kalıpları açabilir ama sen onların içinden geçmeyi seçmelisin. Fırsatlar sağlayabilir ama onları yakalamalısın. Burası birçok insanın sıkışıp kaldığı yerdir.
Evreni dinlemeye başlarlar. İşaretleri ve sinyalleri fark etmeye başlarlar. Ancak harekete geçme zamanı geldiğinde tereddüt ederler. Korkunun onları geride tutmasına izin verdiğinden şüphe ederler. Korku düşlerin en büyük susturucusudur. Potansiyelin büyük öldürücüsüdür. Pek çok insanı hayatlarında sıkışmış tutan güçtür. Düşünce, duygu ve tüm düşünceler gibi hisler ve duygular da sizde var. Onu değiştirme gücünüz var. Onu dönüştürme gücünüz var. Onu büyümeniz için yakıt olarak kullanma gücünüz var. Onun sizi geride tutmasına izin vermek yerine korku hissettiğinizde, şüphe hissettiğinizde, belirsizlik hissettiğinizde bu bir durma işareti değil, geri çekilmek için bir işaret. Bu doğru yolda olduğunuzun bir işaretidir. Bu sınırlarınızı zorladığınızın bir işaretidir. Bu evren sizi çağırmadan önceki halinizden daha fazla bir hale geldiğinizin bir işaretidir. Başa çıkamamak sizi hazır olmadığınız deneyimlere yönlendirmez. Evrenin çağrısını hissettiğinizde yeni bir şeye doğru çekildiğinizi hissettiğinizde farklı bir şey, zorlayıcı bir şey. Evrenin çağrısını hissettiğinizde, yeni bir şeye doğru çekildiğinizi hissettiğinizde farklı bir şey, zorlayıcı bir şey. Bu hazır olduğunuzun bir işaretidir. Bunu başarmak için, bu engeli aşmak için, bu zorlukla yüzleşmek için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Ama güvenmelisiniz, inanmalısınız. Sadece evrene değil, kendinize de inancınız olmalı. Yeteneklerinize, dayanıklılığınıza, öğrenme kapasitenize uyum sağlamak için büyüyün. Burası gerçek işin başladığı yer. Burası dönüşümün gerçekleştiği yer. Burası düşüncelerinizi, duygularınızı, eylemlerinizi evrenin rehberliğiyle hizalamaya başladığınız yer. Burası kendiniz için yeni bir gerçeklik yaratmaya başladığınız yer. Evrenle ilgili şaşırtıcı şey, o enerjinize yanıt verir. Düşüncelerinize, duygularınıza, inançlarınıza yanıt verir. Kendinizi evrenin rehberliğine göre hizalamaya başladığınızda, bu rehberliğe göre harekete geçmeye başladığınızda güçlü bir rezonans yaratırsınız. Deneyimleri kendinize çekmeye başlarsınız. Bu yeni titreşiminize uyum sağlayan fırsatlar ve insanların sıklıkla çekim yasası dediği şeydir. Ancak bu mistik büyülü bir süreç değildir. Sadece kendinizi evrenin doğal akışına uyumlamanızın sonucudur. Bu frekansa uyumlanmanızın sonucudur.
Büyüme potansiyeli ihtimalini şöyle düşünün. Belirli bir radyo istasyonuna ayarlandığında o istasyonda çalan müziği duyarsınız. İstasyonu değiştirdiğinizde farklı bir müzik duyarsınız. Sen ayarlandığında evren benzer şekilde çalışır. Korku, şüphe ve sınırlama hayatında deneyimlediğin şeylerdir. Ancak olasılıkların büyümesine veya bolluğa uyum sağladığında deneyimlemeye başladığın şey budur. Ve şaşırtıcı olan şey herhangi bir anda istasyonu değiştirme gücüne sahip olmandır. Farklı frekansta kendini evrenin rehberliğine hizalama ve kendin için tamamen yeni bir gerçeklik yaratma gücüne sahipsin. Ancak bu tutarlılık gerektirir, pratik gerektirir, adanma gerektirir. Sadece bir kez uyumlanıp tüm hayatın değişmesini bekleyemezsin. Sahip olduğun evreni dinle, sezgilerine güven ve ilham verici eylemlerde bulun. Günlük bir uygulama haline getir. Güne uyum sağlayarak başla. Sabahları birkaç dakikanı ayırıp dinginlik içinde otur. Zihnini sustur. Kendini evrenin rehberliğine aç. Bir niyet belirle. Günün için rehberlik iste. Gün boyunca her ne şekilde olursa olsun onu almaya açık ol. Farkında ol. Düşüncelerine dikkat et. Duygularını, deneyimlerini, eş zamanlılıklarını fark et. Tesadüfler, hizalanma anları, bunların hepsi evrenin sizinle iletişim kurma yollarıdır. Harekete geçmek için ilham aldığınızı hissediyorsanız bunu yapın. Tereddüt etmeyin. İkinci kez tahminde bulunmayın. İlhamın daha yüksek bir yerden geldiğine güvenin. Mantıksal zihninizin ötesine geçen bir bilgelik ve bilme yeri. Günün sonunda düşünün. Biraz zaman ayırın. Aldığınız rehberlik hakkında düşünün. Gerçekleştirdiğiniz eylemleri, yaşadığınız deneyimleri, evrenin size gösterdiği şekillerde şükranınızı ifade edin. Bu düşünme ve şükran uygulaması evrenle olan bağlantınızı güçlendirir. Ve siz yaptığınızda daha da fazla rehberlik almanız için sizi açar. Bu günlük bir uygulamadır. Hayatınızdaki değişiklikleri fark etmeye başlayacaksınız. Akışta daha uyumlu hissetmeye başlayacaksınız. Gerçek benliğiniz ve gerçek amacınızla daha uyumlu olacaksınız. Daha fazla eş zamanlılık deneyimlemeye başlayacaksınız. Daha şanslı molalar, daha fazla anlar, mükemmel zamanlama. Ama evren hayatınızda olayların nasıl ortaya çıktığını yakalıyor. Çoğu zaman gizemli şekillerde çalışır. Aldığınız rehberlik kendilerini gösteren fırsatlar her zaman beklediğiniz gibi görünmeyebilir. Sizi zorlayacak biçimlerde gelebilirler.
Büyümenizi ve gelişmenizi gerektiren konfor bölgenizden çıktınız. Sürece güvenin. Evrenin sizin için, kendiniz için planlayabileceğiniz her şeyden çok daha büyük bir planı olduğuna güvenin. Her deneyimin, her zorluğun, her engelin büyümenizin bir parçası olduğuna güvenin. Kendinizin en eksiksiz ve özgün versiyonu olma yolundaki yolculuğunuzun evrim kısmı gelecek, unutmayın. Evren sizi işler zorlaştığında cezalandırmaz. İşler planladığınız gibi gitmediğinde sizi terk etmez. Sizi destekler, size yol gösterir. Size tam olarak gelişmeniz için büyümeniz gereken deneyimler sağlar. Gelişmeyi öğrenmek için engellerle karşılaştığınızda, zorluklarla karşılaştığınızda, aksiliklerle karşılaştığınızda bunlar vazgeçmeniz için işaret değildir. Bunlar yanlış yolda olduğunuzun işaretleridir. Bunlar büyümeniz için çağrıldı. Bunlar sizin daha güçlü, daha akıllı, daha dayanıklı olmanız için fırsatlardır. Evren nitelikli demez, o nitelendirir. Bir şeye çağrıldığınızı hissettiğinizde, o ilhamı çektiğinizi hissettiğinizde, işte evren size gereken her şeye sahip olduğunuzu söyler. Potansiyele sahip olduğunuzu, zorlukların üstesinden gelebilecek kapasiteye sahip olduğunuzu, ancak işi yapmaya istekli olmanız gerektiğini, korkularınızla yüzleşmeye, sınırlayıcı inançlarınıza meydan okumaya ve konfor alanınızın dışına adım atmaya istekli olmanız gerektiğine. Büyümeyi öğrenmek için hata yapmaya isteklisin. İşte gerçek şu ki evrende başarısızlık yoktur. Sadece dersler vardır, sadece büyümek için fırsatlar vardır. Her hata, her başarısızlık, her zorluk hakkında yeni bir şeyler öğrenmen için bir şanstır. Kendinize yeni beceriler geliştirin, yeni güçler geliştirin. Hayata bu şekilde bakmaya başladığınızda, büyüme ve evrim sürecine güvenmeye başladığınızda muhteşem bir şey olur. Zorluklardan korkmayı bırakırsınız. Değişimden korkmayı bırakırsınız. Onları hoş karşılamaya başlarsınız. Onları engellerden ziyade fırsatlar olarak görmeye başlarsınız. Ve işte o zaman gerçek dönüşüm başlar. İşte o zaman amacınız ve tutkunuzla dolu bir hayat yaşamaya başlarsınız. İşte o zaman gerçek benliğinizle, gerçek potansiyelinizle, gerçek kaderinizle uyumlanmaya başlarsınız. Çünkü olay şu, tesadüfen burada değilsiniz. Rastgele bir hücre ve deneyim koleksiyonu değilsiniz. Evrenin kendisinin benzersiz bir ifadesisiniz. Bir amacınız var, oynayacak bir rolünüz var. Dünya ile paylaşacak armağanlarınız var. Evren size bağırıyor. Bu amaca adım atın. Bu rolü benimsemek, bu hediyeleri paylaşmak için size bağırıyor. Kendinizin en eksiksiz, en özgün versiyonu olun. Fark yaratan bir hayat yaşayın.
Dünyayı bulduğunuzdan biraz daha iyi bırakan bir hayat yaşayın. Ama sen dinlemelisin, güvenmelisin, harekete geçmelisin. Şu anda yaşadığın hayatı düşün. Gerçekten mutlu musun? Gerçekten tatmin olmuş musun? Tüm potansiyeline göre mi yaşıyorsun? Yoksa küçük mü oynuyorsun? Daha azıyla mı yetiniyorsun? Yapabilecek kapasiten var mı? Korkunun, şüphenin ve sınırlayıcı inançların seni engellemesine izin veriyor musun? Eğer yaşaman gerektiğini bildiğin hayatı yaşamıyorsan, eğer neşeyi, tutkuyu hissetmiyorsan, mümkün olduğunu bildiğin amaç bu. Evren sana bağırıyor. Evren sana değişim zamanının geldiğini söylüyor. Büyüme zamanının geldiğini söylüyor. Evrim zamanının geldiğini söylüyor. Değişim bir gecede olmuyor. Dönüşüm tek seferlik bir olay değil. Bu bir süreç, bir yolculuk ve her şey gibi yolculuk tek bir adımla başlar. Bu adım küçük olabilir. Günde 5 dakikanızı meditasyona ayırmak kadar basit olabilir. Ertelediğiniz bir telefon görüşmesi olabilir. Her ne olursa olsun kaçındığınız bir konuşma yapıyor olabilirsiniz. Bu adımı atmak ve sonra bir tane daha atmak, evrenin rehberliği doğrultusunda attığınız her adım, büyümenize ve evriminize hizmet edecek şekilde yaptığınız her eylem ivme yaratır, enerji yaratır. Sadece dönüşmeye başlayan bir dalgalanma etkisi yaratır. Gerçek benliğinizle uyum içinde yaşamaya başladığınızda, kendi hayatınız ve etrafınızdakilerin hayatları muhteşem olur. Evreni dinlemeye ve onun rehberliğini takip etmeye başladığınızda başkalarına ilham kaynağı olursunuz. Neyin mümkün olduğunun canlı bir örneği olursunuz. Kendinizden daha büyük bir şeye güvendiğinizde dönüşümünüz sadece hayatınızı değiştirmez. Dokunduğunuz herkesin hayatını değiştirir. Etrafınızdaki dünyayı değiştirir. Çünkü enerji bulaşıcıdır. İlham bulaşıcıdır. Tutku dolu, amaç dolu bir hayat yaşamaya başladığınızda başkalarına da aynısını yapma izni verirsiniz. Yolculuğunuzun tüm iniş ve çıkışlarında kendinizi koşulsuz sevmeye kararlı olun. İşte gerçek dönüşüm her zaman kolay değildir. Büyüme her zaman uyumlu değildir. Evrim çoğu zaman eski kalıpları, eski inançları, artık bize hizmet etmeyen eski varoluş biçimlerini bırakmamızı gerektirir. Ancak bu rahatsızlığın diğer tarafı, mücadelenin diğer tarafı özgürlüktür. Sevinç tatmindir. En çılgın hayallerinizin ötesinde bir hayattır. Evren sizi o hayata çağırıyor. Her zaman olmanız gereken kişi olma potansiyelinizi kucaklamak için, gücünüze adım atmanız için size bağırıyor.
Bu çağrıya cevap vermeye hazır mısınız? Harekete geçmeye, güvenmeye hazır mısınız? Hayatınızın en büyük macerasına atılmaya hazır mısınız? Evrenin çığlıklarını görmezden gelip eski kalıplara takılıp kalmaya devam edecek misin? Yoksa dinlemeyi, güvenmeyi mi seçeceksin? Gerçekten kim olduğunun muhteşemliğine adım atacaksın. Seçim senin, güç senin, potansiyel senin. Evren sana bağırıyor. Dinlemeye hazır mısın? Her anı hatırla. Her nefes yeni bir başlangıçtır. Her kalp atışı evrenin bilgeliğiyle uyumlanmak ve en çılgın hayallerinizin ötesinde bir hayat yaratmak için bir fırsattır. Sandığınızdan daha güçlüsünüz. Sandığınızdan daha yeteneklisiniz. Evren sadece sana bağırmıyor. Sana tezahürat yapıyor. Seni destekliyor. Senin lehine komplo kuruyor. Tek yapman gereken dinlemek, güvenmek. Zamanında harekete geç. Şimdi anın burada. Evren seni büyüklüğe çağırıyor. O çağrının cevabına adım at. Her zaman kastettiğin kişiye dönüş. Evren sana bağırıyor ve artık dinleme zamanı.